Merhabalar, Anatolia Aspendos Hastanesi'nde anestezi ve reanimasyon uzmanı olarak görev yapmaktayım. Filiz Kaymakçı ben. Ee, anestezi deyince herkesin korkulu rüyası gibi geliyor. Ee, bizim için özellikle iki grup gerçekten çok önemli. Çocuklar ve yaşlılar. Ee, her hasta kendine özeldir. Çocuk yaş grubundaki hastalar bizim için ayrıca değerli. Genelde ailelere çocuklarınız dört saat, altı saat, sekiz saat aç kalacak denildiğinde hemen bir tereddüt yaşıyorlar. Bu kadar uzun süre kalması gerekiyor mu? Evet, maalesef gerekiyor. Çünkü bizim için özellikle genel anestezi alacak çocuklarda midenin boş olması çok değerli. O mide içeriğinin akciğere kaçmaması için alınan özel bir önlem. Bunun dışında tabii ki yaşı, kilosu, boyu her şey ayrıca anlamlı. Aile için çocuk ne kadar değerliyse anestezi için de o kadar değerli. E, işimizi yaparken tüm bunlara dikkat ediyoruz. Alerjileri, günümüzde çok sorgulanan ek hastalıkları, e, bunların hepsine e, ayrı bir özen göstermek durumundayız. Herkese sağlıklı günler diliyorum.